Merhaba arkadaşlar, GezGez kanalına hoş geldiniz. Ben Arda.
Ben Gönül. Hepinize günaydın arkadaşlar. Bugün sizlerle bu kez sürpriz bir yere gideceğiz. Ankara dışına çıkacağız.
Gerçi videonun kapağını gördükleri için gideceğimiz yeri hakkında bilgileri var ama yine de <laughs> şu anlık daha gitmedik.
Aynen.
Şu an hızlı trene doğru yürüyeceğiz.
Şu an sabahın körü falan yani.
Eryaman yüksek hızlı tren garından bineceğiz ama oraya ring yokmuş. Sabah takside bulamadık. O yüzden dedik daha bir saatimiz var, yürüyelim bari dedik.
Arkamız gar şu an.
Evet, arkada gözüken yer gar. Şimdi biz oraya doğru yolculuğumuzu başlayalım. Orada detayları konuşuruz artık.
Evet. Oradan da durakta size son kez bir güle güle videosu çekeriz. Güle güle Ankara videosu.
Aynen öyle.
<laughs> Yolculuğumuz bir saat kadar. Gerçi bunları orada konuşuruz. Şimdi kapatalım. Biz gara gidiyoruz.
Evet. Perona geldik. Trenimizin gelmesini bekliyoruz. Kaç dakika sonra gelecek? üç dört dakika sonra bineceğiz herhalde.
Ee, aynen dokuz on üçte tren kalkıyor ve Konya'ya geçiyor.
Bir buçuk saat sürüyor yolculuk. Yolculuktan sonra hiçbir şey bilmiyoruz Konya hakkında. Nasıl gideceğiz, nasıl yapacağız. Orada artık otobüs, tramvay, bir hat falan bulacağız bir şekilde.
Biraz action <laughs> olacak.
Biraz action olacak aynen bizim için.
Trenin hızı e, galiba iki yüzlere kadar çıkabiliyor. Bunu da gösterebiliriz eğer şansımız olursa.
Orada bazen eskiden ekran falan oluyordu. Ekrandan yazarsa gösteririz ve trenimiz de geliyor arkamızda.
Evet, arkadaki tren.
Arkada tren geldi. İyi denk geldi var ya. <laughs> Kamera açıkken güzel denk geldi. Şimdi biz vagonumuza doğru gidelim. Trenimize bindik ama cam kenarına oturamadık. Hesaplamalarım yanlış çıktı. Ben ben masanın kenarı cam kenarıdır diye hesapladım.
Biraz üzücü oldu.
İşte bu cam kenarı değildir gibisinden.
Hı hı.
Ama cam kenarı çıkmadı. Aklınızda bulunsun. Herhalde çift sayılar cam kenarı oluyor. Tek sayılar bu şekilde oluyor. Gene azıcık cam var ama yine de arada şey var.
Tren kalktı şu an. Hepinize pardon.
İyi seyirler.
İyi seyirler. Evet arkadaşlar, şimdi trenden indik. İner inmez direkt şey dolmuş durağına gittik ve dolmuş direkt geldiği için direkt pardon <laughs> T D K'cılar direkt geldiği için bindik.
<laughs>
Yani biner bitmez size söyleme fırsatımız olmadı. Şu an Mevlana'dayız.
Evet, orada çekmeyi düşünüyorduk ama çekemedik.
Aynen. Aynen fırsatımız olmadı.
Ee, bir de indiğiniz zaman direkt karşıya yürüdüğünüzde duraklar zaten karşınıza çıkıyor.
Aynen.
Oradan bir Mevlana dolmuş otobüsüne binebilirsiniz.
Aynen.
Dolmuş biraz dolandı. Otobüse baktım, otobüsün rotası dümdüzdü. Ee, Konya'nın belediyesinin uygulaması var. Konya Belediyesi'nin güzel bir uygulaması var. Oradan e, hangi otobüse binebileceğimizi falan görebiliyoruz.
Ee, bu şekilde buraya geldik. Şimdi Mevlana Türbesi'ni gezeceğiz. Oradan da yemek yemeyi düşünüyoruz. Bugün olabildiğince hızlı gezmeye çalışacağız. Çünkü diğer yerlerde zaman kalması lazım.
Tabii Konya büyük şehir. Şu an Mevlana çevresindeyiz. Burada oteller var, kalabilirsiniz. Yemek yerleri, e, kafe, yani burada olabildiğince şeyler var.
Evet.
Ve üstelik yanında Sultan Selim Camisi de var.
Hem Sultan Selim Camisi'ni gezip burada da Mevlana Türbesi'ni gezebilirsiniz.
Aynen.
Ee, bakacağız. Gezebilecek yerler gördükçe size video çekmeye çalışacağız.
Aynen. İyi seyirler.
İyi seyirler. Şu an türbenin içine geldik. Ee, arkamızda Hazreti Mevlana'yı görüyorsunuz. İç tarafı bu şekilde türbenin. Ee, benim bildiğim kadarıyla e, Hazreti Mevlana'nın yanında babası yatıyor. Ee, rivayete göre, tam bilmiyorum onun şeyini yazacağım zaten videoya. Ee, Hazreti Mevlana'ya olan saygısından e, mezarı bir gün buraya gömülüyor ve mezarı tekrar ayağa kalkıyor. Dik bir şekilde şu an mezarı duruyor. Ee, şimdi size onu göstereceğiz. Ee, daha demin sö- e, rivayeti anlatmıştık size ama şu an tam olarak okumak için internetten araştırdık. Mevlana bin iki yüz yetmiş üç yılında ölünce vasiyeti üzerine babası yanında toprağa veriliyor. Mevlana toprağa verilirken oğlunun ilim ve irfanına duyduğu saygıdan dolayı babası Bahattin Veled sandukasından doğruluyor ve şurada görüldüğü gibi direkt ayağa kalkıyor. Şu tarafta görünen yerde onun sandukası oluyor. Burası e, Sakal Şerif. E, şurada yan tarafta noktalar var. Şu an insanlar mesela oraya yaklaşıp koklayıp gül kokusunu almaya çalışıyor. Biz de şimdi bunu deneyeceğiz. Dene bakalım. Geldi mi gül kokusu?
Evet. Geldi gerçekten.
Bir de ben deneyeyim.
Hafiften var.
Ben deneyeyim.
Şimdi türbeden çıktık. E, türbenin çıkışında gezebileceğiniz te- e, çeşitli yerler de var. Böyle küçük odacıklar şeklinde.
Orada belli başlı şeyler var. Hat tezhip alanı var.
Konular üzerine odalar var. Oraları geziyorsunuz.
Me
E, vakit kaybolmaması için biz bunları <laughs> videoya almayacağız maalesef. Onlar da size sürpriz olsun.
e, Mes Mesnevi'nin eşyaları var.
Aynen.
Var, katibi var.
Kıyafetleri, eşyaları.
E, bizim zamanımız biraz kısıtlı olduğu için burada çok duramayacağız. Bir sonraki rotamıza geçeceğiz artık. Hürrem Paşa Türbesi burası. Bu şekilde ama içeriye giriş yok. Ee, zaten bu alan e, U şeklinde birbirine bağlı binalardan oluşuyor. Burada da Hürrem Paşa Türbesi var.
Fatma Hatun.
Burada da Fatma Hatun Türbesi varmış.
Ya bir sürü böyle şeylerin, e, düşünürlerin, İslam bilginlerinin türbeleri var burada. Hasan Paşa Türbesi de şu köşede kalıyor.
Evet.
Burada bir sürü türbeler var. Önemli şahıs, şahısların, şahsiyetlerin mezarları, türbeleri burada bulunmakta.
Evet. Evet. Konya'ya geldiğimize göre biraz yöresel güzel bir yemek yiyelim dedik.
Aynen.
Burada e, Tiritçi Mithat var. E, yorumları falan iyiydi. Bir buraya bakacağız. Ben daha geçen yemiştim eskiden, iki yıl önce falan. Biraz fiyatı yüksek ama güzel bir yemek. Gelmişken de gelmişken de burada hani fast food yiyene kadar böyle güzel bir şey yemek güzel olur dedik.
Yemeğe değerdir herhalde.
Şimdi oraya gideceğiz. Orada da size gelen yemeği gösteririz. Yemeklerimiz geldi.
Evet, hoş duruyor yani. Tercih edebilirsiniz. Şimdi tadına bakacağız.
Evet. Ee, yedikten sonra yorumlarımızı yaparız.
Tiritimizin üstüne e, zerde tatlısını aldık. Fiyatı on beş lira. Şimdi bunu tadalım. Tiritçi Mithat'tan ayrıldık. Bir porsiyon tirit e, altmış liraydı. Zerde tatlısı da on beş liraydı.
Bu trit, tritin yorumunu yapayım mı ben?
Yap.
<laughs> Bunu bana Arda önermişti. Yani çok güzel demiş. Ben önce ön yargılı olmuştum hani ne olabilir ki diye. Gittik, yedik. Yani <laughs> hayatımda yediğim en iyi yemeklerden biri arasına girdi diyebilirim size rahatlıkla. Onun üzerinden <laughs> on arkadaşlar. Yani kesin, kesin net. Net buradan yiyin.
Bir, bir de şey yani Ankara'da yiyebildiğimiz bir yemek olmadığı için, buraya biraz özgü olduğu için buradan yedik.
Aynen. Aynen.
Ee, biz bir kere daha Konya'ya gelmeyi düşünüyoruz. Çünkü burada her yeri gezemeyeceğiz bir günde. Ee, diğer gelişimizde de fırın kebabını yemeyi düşünüyoruz. Artık bir farklılık yaparız.
Hayır, ben gene trit yiyeceğim. <laughs>
Bakarız. Ee, şimdi biz Kelebekler Vadisi'ne doğru geçelim.
Aynen.
Mevlana Müzesi'nden çıktık. Ee, buraya geldik. Kelebekler Vadisi'ndeyiz şu an.
Yarım saatlik bir dolmuş e, süreci oldu.
Yolu oldu. Aynen. Ama biraz bence yarım saatten fazlaydı. Her yeri dolaştı dolmuş. Ee, biz otobüsle gelecektik de her yeri dolmuş önümüzde durunca dedik dolmuşla gidelim. Ama giderken otobüsle gideceğiz. Biz buradan Bilim Vadisi'ne geç, Bilim Merkezi'ne gitmek istedik. <laughs> Konya Bilim Merkezi'ne. Ee, taksilere sorduk. Taksiler yüz lira dediler. Önce elli lirayla başladılar. Sonra yüz liraya çıktılar. Hani nasıl oldu ben anlamadım. elliden yüze iki katına çıktı bir anda. O yüzden e, şey yapacağız. Bu arkamızda gezen, e, geçen belediye otobüslerine binip e, geri şeye gideceğiz. Merkeze gideceğiz. Merkezden tekrar bilim merkezine gideceğiz. Biraz bizim için zor olacak yolculuk. Şimdi e, bir tur girdi içeri. Turun bitmesini bekliyoruz. Yani tur ya içeride biraz rahat gezelim diye.
İçeride sıkışmayalım diye. Aynen.
Birazdan gireceğiz içeri.
Bu arada dikkatimi çeken bir detay oldu. Ee, buradan çıkan bir tane kadın hanımefendi gördüm. Atletle çıkmıştı. Yani içerisi bayağı sıcakmış.
Evet, tropikal şey, şey, iklim var.
Aynen. Yani ona göre kıyafetlerinizi ayarlayabilirsiniz. Tabii şu an <laughs> hava çok soğuk. Biz bayağı hazırlıklıyız.
Evet. Hadi girelim içeri.
Evet. Evet, şimdi vadinin içine girdik. Burada çeşitli kelebekler uçuyor etrafımızda. Şimdi sizle, sizlerle birlikte gezeceğiz burayı.
Ya içerisi aşırı sıcak yani biz mont çıkarttık ama şu an ben on dakikaya su gibi olacağım büyük ihtimalle.
Nem oranı çok yüksek.
İçerisi çok güzel, çok tropik güzel bir yere benziyor. Şimdi size etrafı gösterelim.
From Kenya. This two one from Kenya.
Hmm. Bunlar ne yapıyor burada? Koza mı olmuşlar?
Ölmüş ha. Öyle su olsun diye koymuşlar.
Hmm.
Bak bak şuna bak Gönül. Şunun rengini görüyor musun? Morumsu. Aşırı güzeller.
Narın üstüne konmuş. Bayağı yakından çekelim.
Havada uçuşan bir sürü kelebek var. Üstümüze konsun diye uğraştık ama olmadı.
Şurada konmuşlar var iki tane.
Ha, orada sabit var iki tane duran. Onları çekelim.
Hep narın üstüne konuyorlar.
Su gibi olduk. Şuna bak.
Aynen. <laughs>
Çok terledim.
Benim saçlarım kabardı nemden. Ve bu arada içeride bir tane yapay şelale gibi bir şey yapmış.
Hemen arkamızda.
Herhalde nemi korumak için diye düşünüyorum.
Hayır, süs olsun diyedir bence. <laughs>
Bilmiyorum, bence nem için. Yani su buharlaşınca nem olsun diye.
Vallahi bilmiyorum ama bence süs için içerisi bayağı sıcak. Bayağı sıcak.
İçeride güzel kelebekler var. Hatta şey daha çok narın üstüne ya da yaprakların üstüne konuyorlar. Ve yakından çekim yapabiliyorsunuz. Bu açıdan güzel. Çekim yapmak isteyenler için.
Evet.
Bir tane bakalım bakalım.
Aa bak şurada bir sürü konmuş. Şurada.
Evet.
Bayağı var orada.
Zoom yapabilir misin?
Bayağı var orada. Şu an videoda çıktı. <laughs>
Bu da değişik bir cins.
Bunlar da Filipinler'den gelen kozalar. on yedi Aralık'ta gelmişler. Bu şekilde. Herhalde kelebek olacaklar.
Yani daha dün, dün gelmişler.
Bak şunlar hareket ediyor hafiften. İpek değil mi şu an bunlar? İpek mi oluyor? İpek böceği mi oluyor? Ne deniyordu? Bir şey deniyordu ama.
Burada da var. Yine Filipinler'den gelmiş. Ne oluyor acaba, hepsi Filipinler'den mi geliyor?
Gelmiş bunlar arkadaşlar.
Dün mü gelmiş?
Evet, on yedi Aralık diyor. Bugün on sekiz Aralık.
Ha, on yedi Aralık. Evet, on sekiz Aralık bugün. Bunların hepsi dün gelmiş. Dün koymuşlar.
Evet. Silikonla yapıştırmışlar galiba.
Silikon, evet silikonla yapıştırmışlar gerçekten. Düştü düşecek.
Bir de bir şey fark ettim. Ee, sanırım aynı cins kelebekler birlikte dolaşıyor.
Evet evet, genellikle öyle yani. Bakacak olursan.
Ve bu hoş bir ayrıntı yani.
Evet.
Hoşuma gitti. Hep ikili, üçlü falan.
Ma- mavi kelebekler <laughs> mavi kelebekler beraber uçuyor mesela.
Aynen. Desenleri aynı olanlar hep birlikte uçuyorlar. Keşke şey, böyle parmağımızı uzatıyoruz belki parmağımıza konar diye ama yani konabilir yani.
Konmuyor. Ses efekti falan koymuşlar, hoparlör koymuşlar içeride hani Amazon havası gibisinden olsun diye. Şimdi şöyle bir mağaranın içinden geçeceğiz. Hadi bakalım. Burada da bir tane papağan var.
<laughs> Burada da Yakup var. <laughs>
Yakup.
Sanki cevap verdi gibi mi oldu? <laughs> Bir yerden ses geldi.
Evet. <laughs> Acaba kim yaptı?
Yakup. <laughs> Bak bak cevap veriyor.
E veriyor işte, konuşuyor seninle, ne güzel.
Yakup.
Yakup. Şşt. Bu da bir kelebeğin oluşum şekli. Böyle oluyor, böyle oluyor, böyle oluyor. Sonra en sonunda böyle oluyor.
Böyle embriyonik dönemlerini sergilemiş.
Hepsinin var mesela. Şu yeşil çok güzelmiş. Böyle Papilio Domineus var. Yana doğru kay kanka. Aşağıda büyüğü var. Burada çeşitli böcekler var. Bu gergedan böceği. Bayağı büyük. En büyük gergedan böceği böyle oluyormuş.
O da nasıl?
Bu şekilde. En büyük geyik böceği de buymuş. En büyük buğday böceği bu. En büyük çiçek aşındıran böceği de bu. Geri kalanlar böcekler işte. Çeşitli böcekler. Burada da bir şeyler var.
Evet arkadaşlar, şimdi tropikal bahçemizden çıktık. Ben çok beğendim. Ee, içerisini cidden kelebeklerin yaşamasına uygun olacak şekilde donatmışlar. Yani sıcaklığı olsun, nemi olsun, e, bahçe şey bitkileri olsun, her şeyini düşünmüşler.
Evet.
Ve bir sürü kelebek havada uçuşuyor. Ee, üstünüze konabilir içeride söylediğim gibi.
Evet.
Ondan sonra bahçeden çıktıktan sonra çeşitli böcekler var, bitkiler falan gösterdik.
Evet.
O tarz şeyler.
Sonrasında hediyelik eşya alabileceğiniz bir araç çıkıyor.
Aynen. Hı hı.
Ee, girişte biz öğrenci olduğumuz için yedi buçuk lira dedik. Tam bilet fiyatı on beş lira. Kredi kartıyla alıp yapabiliyorsunuz.
Ee, içeride bir yarım saat falan durduk. Biraz oyalandık aslında. Yarım saat anca durmuşuzdur herhalde.
Yetti bence.
Yetti. Çok sıcaktı içeride, terledik. Şimdi üşüdük birazcık.
Evet.
Şimdi buradan Bilim Vadisi'ne geçmenin yollarını arayacağız. Nasıl geçeceğiz bilmiyorum. Taksiler biraz e, insaflı konuşsaydı, elliden yüze çıkmasaydı, hani bir önce elli deyip sonra yüz demeseydi binecektik ama yani gidip otobüse bineceğiz bu yüzden.
Şimdi sonra sonra bulacağız artık. Zaten arkadaşlar işin heyecanı da burada.
Aynen aynen.
Sonra sonra bulacağız.
Turla da gelebilirdik yani.
Hani bir action'ı var.
Turla gelebilirdik ama biz dedik ki değişiklik olsun. Biraz aksiyon olsun.
Aynen, kendimiz bulalım.
Hadi biz yola çıkalım.
Evet arkadaşlar, şimdi kelebek bahçesinden çıkıp otobüse bindik. Bir sıkıntı süreci oldu orada.
Biraz bekledik orada.
Otobüs sıkıntısı çıkarttı.
Gelmedi bir.
Hı hı.
Sonra kırk yedi numaralı otobüse bindik. Tamamen bunları da uygulamaya bakarak yaptık. Çünkü herkes farklı bir şey söylüyor. Kimi diyor dolmuş dönüp gelecek diyor. Kimi diyor başka bir şey. Taksiye soruyorsun elli liradan başlayıp yüze kadar çıkıyor.
Kim yol götürmüyor.
Ondan sonra biz de o Büyükşehir Belediyesi'nin uygulamasını indirmiştik. Oraya gideceğimiz yeri yazdık. Ee, şimdi e, bir durakta indik. Diğer durağa doğru yürüyoruz.
Bilim merkezine gideceğiz.
Oradan bir ha, bilim merkezine gideceğiz. Ben de oraya bilim vadisi deyip duruyorum. <laughs> Herkese bilim vadisi diyorum, bilim merkezi orası diye. Şimdi oraya doğru gideceğiz bakalım. Biraz bu yolculuğun bu kısmı biraz bizi çetrefilli oldu, yorucu oldu.
Ve hava da soğudu iyice. Aralık ayındayız şu an.
Evet.
Aralığın ortasındayız. Yani üşüdük biraz.
Şimdi oraya çıkalım. Arkadaşlar durağa gittik. Durakta otobüs bekledik. otuz dört numaralı otobüs bir saat beklememize rağmen gelmedi.
Maalesef.
Yani bizim bir saatimizi çaldı buradaki sınırlı saatlerimizden.
Aynen.
O gelmeyince gidecek başka bir alternatif de yoktu oraya zaten. Biz de ne yapalım ne yapalım dedik, bari hani Mevlana merkezine oralara dönelim. Oralarda gezeriz, yemek yeriz diye düşündük. İyi güzel öyle yapalım dedik. Sonra oraya doğru gelmek için gene otobüs bulamadık.
Gene otobüs bulamadım.
Bir, biraz yürüdük böyle ara sokaklardan falan.
Şansımıza <laughs> benim gözüme takıldı.
Bir tane aynen gönül sayesinde bir dolmuş gördü gönül kartal gözleriyle.
Aynen. <laughs> O da Allah razı olsun durdu yani.
O da durdu ileride.
Aynen.
Bindik ona. Sonra Mevlana merkezde indik. Burada bir yemek yiyelim dedik. Ee, yani artık günümüz yemek yemekle geçti yani pek gezemedik.
İkinci yemeği yedik yani.
Çünkü otobüsler izin vermedi.
<laughs>
Ulaşım bize izin vermedi hani.
Bir de yorulmuş.
Ulaşım iyi değil yani burada. Yani biz hiçbir yere gidemedik. Yani buradan Kelebekler Vadisi'ne gitmek için bir saat harcadık. Dönmek için bir saat harcadık. Hani böyle planlamamıştık çıkarken. Onun dışında güzel şehir. Ulaşımı dışında fena değil.
Aynen.
Yemekler çok pahalı ama güzel yemekler var.
Fırın kebabı yedik akşam. Nasıldı?
Haşlama et.
Haşlama etti.
Ama siz kesin tirit yiyin. Benim, siz beni dinleyin, tirit yiyin.
Siz tirit yiyin. Yani fırın kebabı yemeyin.
<laughs>
Güzel bir yerdeydik fırın kebabına iyi güzel olsun diye ama güzel değil de elli, elli lira mıydı? elli iki liraya yüz gram yedik. Ama bence iyi değildi. Yani haşlama etti yani. Yanında bir şey getirmiyorlar.
Ee, bir de
Hani önünüze ufacık tabakta meze koyuyorlar. Hani büyük bir şey yapıyorlarmış gibi. Pide de zaten soğuk geldi.
Aynen.
Etin yağı donmuş. Pidenin üstü donuk vaziyetteydi.
<laughs>
Değiştirdik. Şimdi de e, bir saatimiz kaldı. Biz de dedik ki yürüye yürüye etrafı geze geze. Burada değişik yerler var. Oraları göre göre tren garına doğru gidelim. Ve bugünkü turumuzu burada kapatalım dedim.
Ben de birkaç bir şey söylemek istiyorum. Eğer Konya şehrine gelmeyi düşünürseniz ya turla gelin ya da aracınız varsa araçla gelin. Çünkü biz bugün otobüs şey trenle geldik, yani yayan hızlı trenle geldik.
Hızlı trenle.
O yüzden şehri gezme konusunda sıkıntılar yaşadık. Yani üç tane zaten gezeceğimiz, planladığımız yer vardı. Birine gidemedik. Üç yerin.
Bir de çünkü onun nedeni de çok uzakta yani. Mesela biz mev- tren garında iniyoruz. Mevlana'ya geçiyoruz Kelebekler Vadisi'ne geçmek için. Kelebekler Vadisi'ne gidiyoruz. Bu sefer Mevlana'ya geri dönmemiz gerekiyor. Yani oradan oraya geçiş yok zaten. Yani ulaşım zordu ya.
Sıkıntı oldu yani.
Ben hiç bu kadar ulaşımın zor olduğu bir şehir görmedim yani.
Zaten turla gelen insan sayısı çok fazlaydı. Mesela e, Kelebek Bahçesi'ne gitti. Kelebek Bahçesi değil mi?
Kelebek, tropikal kelebek bahçesi.
Ha, aynen. Oraya gittiğimizde çoğunlukla böyle kafile kafile turlar vardı.
Aynen.
Herkes öyle gelmişti. Siz de öyle yapın. Çünkü biz bu şekilde sıkıntı çektik. Zaten bu videonun am- e, hazırlanma amacı da sizlere bilgi vermek. Bu şekilde yaşanan tecrübeleri size aktarmak.
Yani siz bu şekilde gelirseniz ne yaşayacaksınız?
Aynen.
Onu göstermek.
Aynen öyle.
Ha, gelmeyi düşünüyorsanız da Konya Büyükşehir Belediyesi'nin uygulamasını indirip oradan hangi otobüs nereye gidiyor o şekilde hesaplamalarınızı yapıp gidebilirsiniz.
Aynen öyle.
Bugünlük bizden bu kadar.
Evet.
Bizi
Zaten yedide trenimiz var.
Hı hı.
Dönüyoruz.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kendinize iyi bakın.
Umarım, umarım videoyu beğenmişsinizdir. Elimizden geldiğince sizlere güzel içerikler paylaşmaya çalışıyoruz. Umarım hoşunuza gitmiştir. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ee, ve unutmadan şunu söylemek istiyorum. Yeni bir Instagram hesabı açtık bu kanala özel. Takip ederseniz çok mutlu olurum. GezGez sıfır altı sıfır altı. Umarım beğenmişsinizdir videoyu. Takipte kalın.